Kıymetli kardeşlerim, bugün günlerden Cuma, 1444. Hicri yılbaşı. Ama televizyonlarda, ekranlarda bu konuyu göremiyorsunuz. Belki bazı kardeşlerimiz bu video vesilesiyle bu konuyu duyacak. Hicri yılbaşınız mübarek olsun. Siz bizim değerlerimize sahip çıkmazsanız bir başkası kendi değerlerini kendi değerlerimizmiş gibi bize yutturmaya çalışır. Müslümanlar olarak gelin Hicri yılbaşımıza sahip çıkalım. Rabbim inşallah yaşayacağımız seneyi yaşadıklarımızdan daha hayırlı ve bereketli eylesin. Hicreti anlayabilmeyi, İslam'ın o anlatmış olduğu mesajları anlayabilmeyi ve günahlardan hicret edebilmeyi, güzelliklere hicret edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Sohbetimizin sonunda bugün için yapılacak özel duayı sizlerle paylaşacağım. Gününüz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Geceniz mübarek olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.